Arkadaşlar son dersimizde ben bellek konusuna bakın demiştim dersten önce, baktınız mı? Şu andan itibaren anlatacağım konular daha önceki derslerimizde anlattığımız şeyler. Yani bunların YouTube videoları, kayıtları var. Ben bunun üstüne de eklerim tekrar gerekirse. Birebir aynı biçimde anlatmayacağım. Çünkü zaten öyle bir ders anlatımı var. En azından farklı bir e, perspektiften olaya ara sıra bakmaya çalışıyoruz her konu içerisinde. Bunda da bu şekilde olması açısından daha detaylı anlattığım yerleri daha hızlı, bazı belki üzerinde çok detaylı konuşmadığımız yerlere de biraz daha zaman ayırarak anlatmaya çalışacağım. Tabii ki konunun tamamını anlatacağım ama sadece anlatma biçimi arasında açısından bu şekilde farklılıklar söz konusu. O yüzden bundan önce eğer şu ana kadar bu tekrarları yapmadıysanız, bu incelemeleri yapmadıysanız önceki bu kayıtlardaki RAM bilgilerini, RAM'in detaylı anlatıldığı kısımları mutlaka dikkatlice tekrardan çalışmanızı size öneriyorum. Buradaki yapılara şimdi bu gözle daha detaylı şekilde bakalım. Genel amaçlı RAM bölgesi. Bu bölgeyi şu anda tam temel olarak ele alacağız. Gelelim. Genel amaçlı RAM bölgesine bakıyoruz. İsterseniz alt RAM bölgesi de diyebilirsiniz. Tipik olarak bu bölgenin üç parçadan ayrıldığını biliyoruz arkadaşlar. Çok hızlıca bu üç parçanın neler olduklarını söyleyeyim. Alttan başlayalım çizmeye. Bunlara renkler verelim. Daha sonra bu renkleri gerekirse dikkate alırız. Bunlara göre çizimlerimizi yaparız. Şöyle bir şey olsun bu. Bunu da değiştirelim. Daha gözüken bir renk olsun. Ne olsun? Şu olsun.
Arkadaşlar bu bölgelerin isimlerini hemen verelim. Alttan yazdığım sırayla, çizdiğim sırayla başlayayım. Şöyle yazmayacağımız, yanına veri bilgi yazmayacağımız bir kısma yazalım bunları. Şimdi elimizde üç tane RAM bölgesi var. Bu bölgelerden ilkinin adı bank bölgesi. En alttaki kısım. Ya da şöyle yapalım isterseniz. Şöyle şuraya bir. İkinci parçanın adı bit adreslenebilir bölge ya da bit adreslenebilir RAM bölgesi. Diğerinin de adı genel amaçlı saklama bölgesi. Evet. Bunlardan tabii her birinin kendine göre bir anlamı var, bir işlevi var. Önce onu söyleyelim. Ama bu önem sırasına göre bunları düşünürsek buradaki en az önemli bölge ya da en az özellikli bölge en üstteki genel amaçlı saklama bölgesi. Yani çünkü bu bölgenin diğerlerindeki bazı ilave özellikleri taşımadığı gibi bu genel amaçlı RAM bölgesinin zaten sahip olduğu temel şey oraya sadece bir adresle veri yazılabilmesi. E bu zaten diğerleri tarafından da sahip olunan bir özellik. O yüzden örneğin biraz sonra detaylarına gireceğiz. Bank bölgesini kullanmam gerekiyor ya da bit adreslenebilir özellikleri kullanmam gerekiyor. O zaman ilgili bölgeyi kullanacağım. Eğer özel bir gereksinim söz konusu değilse o zaman gidip verinizi genel amaçlı saklama bölgesine yazmanız en uygunu. Çünkü e, bu alanlar size lazım, gerekir. E, sıradan bir veri için bu alanları tüketmemeniz gerekir. Bu sıfır sıfır hex ile bir bir F hex adresindeki arkadaşlar alan bizim için en alttaki bölgeye karşılık geliyor. Bir üstteki alan iki F hex'e kadar, yani iki sıfırla başlıyor, iki F hex'e kadar. Bunun üstü de bizim için o tamamen artık yüz yirmi sekizlik kısmı kullandığımızı düşünün. Dolayısıyla bu şekilde bir alan. Burası ne oldu? Dikkat ederseniz otuz iki byte'lık bir alan oldu. Diğeri on altı byte'lık bir alan oldu. Burası da geriye artık ne kalıyorsa yanlış e, hesap etmeyelim yine seksen kalıyor değil mi? seksen byte'lık bir alan. Yani tamamı yüz yirmi sekiz çünkü. Dolayısıyla RAM'imizin genel yapısı bu. Şunlar bir biraz birbirine birleşmiş gibi e, olmuş. Bunları isterseniz Şöyle birbirlerinden ayırarak çizeyim bir kez daha şunu. Dolayısıyla bu şekilde elimizde üç tane bölge var. Bu genel amaçlı RAM bölgesinin, yani alt RAM bölgesinin, onu da buraya ekleyelim. Alt RAM bölgesi. Aynı ismi tamamen bir daha yazıyorum. Dolayısıyla bu alt RAM bölgesinin yapısının genel olarak bu şekilde olduğunu tekrardan hatırlatıyorum. Şimdi bu bölgelerin özelliklerine bakacağız. Bu özelliklere bakarken de ilave bazı bilgiler ben size vermeye çalışacağım. Geçelim. İlk bölgeye bakıyoruz şimdi. İlk bölgemiz nedir? Bank bölgesi. Birinci bölge. Burada da isterseniz bir numara verelim bunlara. Ee, şurada o numarayı vereyim. bir, iki, üç. Bank bölgesi. Evet, bank bölgesi arkadaşlar otuz iki byte'lık alttaki alana karşılık geliyor. Bunu yine şöyle hızlıca çizeyim ben. Bunun içeriğinde yalnız bir bölge daha var. Böyle çizersek çok olmayacak. Şöyle yapalım. Şöyle ayıralım. Bir de şöyle ayıralım. Bu dört eşit bölgeye şu anda ayırmış oldum ben bunu. Bunun rengi ne göre düzenleyelim. Şuydu zannedersem. Alttaki koyusuymuş. Evet. Arkadaşlar şimdi bu bölgenin içeriğinde kendi içerisinde tamamen birbirinin aynısı dört tane ayrı bölge var. Yani dört tane birbirini tekrar eden bölgeler var. Bunlara işte banklar diyoruz. Yani elimizde top, toplamda bizim dört tane bank var. Bu bankların tabi isimleri var. Biraz sonra bunlara bakacağız. Bu bankların isimleri neler? Onlara bakalım önce. Burası bank sıfır, D gibi oldu. Bank sıfır kısa yazıyorum. Burası bank bir.
Burası bank iki. Burası da bank üç. Ne dedik biz? RAM'in her bir gözünü burada yukarıda bakın aslında doğal olarak anlaşılmış oldu. sıfır sıfır hex'ten başlıyor. bir F hex'e kadar değil mi? Şu anda bu bölgeyi inceliyoruz. O zaman benim elimdeki bu ne yapmış oldum ben? otuz iki byte'lık alanı bir F bakın son adresim. sekiz parça düşecek şekilde bir parçalama, gruplama yapmış oldum. Yani çünkü niye? Burası arkadaşlar totalde otuz iki byte. otuz iki byte. Ben bunu dört tane bank var elimde. Dolayısıyla her bir bank sekiz byte. Dolayısıyla şu her bir parçanın sekiz alt, e, satırının olduğunu düşünebilirsiniz. Onları isterseniz çizmeyeyim. Çünkü önceki çizimlerimde onlar çok detaylı var. Şöyle sadece adresleri yazayım. sıfır sekiz hex böyle devam eder. Yazalım isterseniz bu adresleri. Bazen çünkü gerekiyor bunlar. sıfır F, bir sıfır, bir yedi hex, bir sekiz ve bir F hex şeklinde. Evet, bunların kendi içerisinde sekiz parçasının olduğunu söyleyeyim. Sadece bir tanesini çizeyim şöyle. Bakın bu bir byte'lık bir alanım. Şu da bunun içerisindeki son alanım. Dolayısıyla bunlar kendince bu şekilde sekiz tane olacak biçimde tekrar ediyorlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Totalde otuz iki byte'lık bir alanım var. Bank bölgesinin genel yapısı, genel şeması bu. Peki biz niye kullanıyoruz burayı? Yani ya da niye kullanmak zorundayız? Ya da bank deyince aslında bir bizim kullandığımız harf daha var veya gösterim daha var. Ben burada adresleri aslında kullandım ama isterseniz şöyle biraz burayı açalım. Şöyle bunların eşdeğeri olacak şekilde bir isim kullanma hakkımız daha var. Buna R sıfır diyorum. Buna R yedi diyorum. Şurayı biraz daha dar bir alanı kullanarak yazayım. Aslında bir sonraki adresi de yazayım. Mantığını anlayın. Bir sonraki adres sıfır bir hex. Ve bu neye karşılık geliyor?
R bire karşılık geliyor. Bu şekilde bakın her bir adresin özel bir adı daha var. Yani bir başka alternatif adı daha var. R sıfır, R bir, R yediye kadar sıfır yedi eksi adresi sırayla gidiyor. Peki sonra ne oluyor? Yani R sekizden sonra, sıfır sekizden sonra R sekiz mi oluyor arkadaşlar? Ne oluyor sizce? R sekiz olmuyor. Tekrardan R sıfırdan başlıyorum. Aynı mantıkla nereye kadar gidiyoruz tekrardan? R yediye kadar gidiyoruz. Tekrardan yine R sekiz olmuyor. R sıfırdan R yediye kadar gidiyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu R ile gösterilen toplam elimizdeki kombinasyon sayısı sekiz. R sıfırdan R yediye kadar. Peki bunları nasıl ayıracağız biz? Karışmayacak mı bunlar birbirlerine? E karışmayacaklar çünkü birisi bank sıfırdaki R sıfır, birisi bank birdeki R sıfır. Tamam, bunu böyle sözle söylüyoruz da bunu nasıl ayıracağız? Yani mikro denetleyici içerisinde nasıl ayıracağız bunu? İşte burada da imdadımıza bizim P S W yetişiyor. Şimdi bu noktada P S W'ye bakalım. Arkadaşlar geçiş biraz hızlı olmuş olabilir. Tekrar ediyorum, özetliyorum bu noktayı. Bank bölgelerini ben size verdim. Bu bank bölgelerinin her birinin ayrı bir ismi daha var. R sıfır, R bir, R yedi şeklinde sırayla bu alttaki adreslerden başlayacak şekilde bir adres tanımımız, kullanımımız söz konusu. Ve bunlar kendini tekrar ediyorlar. Kendilerini tekrar ettikleri için benim bu isimleri, benzer isimleri bir şekilde nereyi kastettiğimi açıkça gösterecek şekilde bir yerlerde ayırabilmem lazım. Değil mi? İşte bu durumda da P S W denilen bir saklayıcıyı kullanıyoruz. Şimdi bununla bunu birleştireceğim. Arkasından da birkaç tane size somut örnek vermeye çalışacağım. P S W saklayıcısı P S W saklayıcısı sekiz birçok saklayıcıda olduğu gibi sekiz bitlik bir saklayıcı. Bu saklayıcının bize son derece önemli iki tane biti burada gerekli. Bu iki tane bitin adları, özel adları da var. Her hemen hemen e, saklayıcıda yaptığımız gibi bu saklayıcı için de aslında buradaki özel adlar yerine bu P S W'nun kaçıncı bitlerini kastediyorsak bu isimleri de kullanabiliyoruz bu bitleri tanımlamak için. Dolayısıyla bu genel bilgiler, daha sonra bu detayda tekrarlamayacağım bilgiler bizim için önemli. Bu da bununla bağlantılı olduğu için şöyle aynı renkte çizeyim. Çok önemli değil bunun rengi. Arkadaşlar biraz kalınlıklar falan farklı gibi oldu ama hepsi aslında aynı şey.
Evet, şu vurgulu şekilde gösterdiğim şu iki tane bitlik adresin benim için şu anda doğrudan karşılığı söz konusu P S W. Bu arada sekiz bitlik bir saklayıcıyı ben biliyorsunuz lojik, temel lojik derslerinden şu şekilde sekiz eşit bite bölüyorum. Şu anda bu çizdiklerim de üç numaralı ve dört numaralı bitlere karşılık geliyor. Ben bunları şöyle kullanabiliyorum. Yani P S W'nun üç numaralı biti ya da şöyle isterseniz kendi altlarına yazayım bunları. P S W'nun üç numaralı biti ya da P S W'nun dört numaralı biti biçiminde yazabiliyorum. Yani bu buraya karşılık geliyor. Bu da buna karşılık geliyor. Aynı zamanda bunların birer ismi daha var. O isimler de R S sıfır, R S bir. Bu arada Assembly arkadaşlar case sensitive bir dil değil. Yani büyük küçük harfe duyarlı bir dil değil. O yüzden böyle özellikle bazen büyük harf bazen küçük harf yazacağım. Motomot çünkü ezberlemeyin diye. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. Keil programını da göstereceğiz. Derslerimizde örnekleri olacak. Dolayısıyla burada da bu bilgi geçerli. Zaten böyle bir şey yani gerçekte olmasa derste böyle kabul edelim diyemeyiz. O yüzden mantığımız bu. Evet, e, Fatih aslında soruna da bu şekilde cevap vermiş olduk. Ben bunu kendimden söylemiştim. Böyle bir soru da varmış. Evet, dolayısıyla büyük küçük harf duyarlılığımız söz konusu değil. Arkadaşlar şimdi bakın buradaki bu iki tane bite ben değerler yazarak işte buradaki ayrımı yapacağım. Yani, e, P S W'yu kullanarak buradaki bank seçimlerini gerçekleştireceğim. Nasıl yapacağım? Elimde dört tane bank var, iki tane bit var. E tamam, mantığını anladınız değil mi? Bu bitlere değerler yazarak, yani bu sıfır, sıfır olabilir değil mi? bir, sıfır olabilir. Yani ya da sağdan okursam bir sıfırdı. Şimdi sıfır, bir olabilir. Ya da bir, bir olabilir değil mi? Bu şekilde bakın dört tane kombinasyonu elde ettik. Zaten bundan fazlası elde edilemez iki bitle. İşte bunlar buradaki sırasıyla burada açık yazayım isterseniz. Bank sıfıra, bu bank bire, bu bank ikiye, bu da bank üçe karşılık gelen durum. Yani siz bank seçmek istiyorsunuz. Tabii bank seçmek ne demek? Daha komut yazmadık vesaire. Bazı şeyler tabii bilindiği varsayılıyor veya bir yerinden başlıyoruz anlatmaya. Dolayısıyla şu anda diğer kısımları, yani şu anda ben bunu anlamadım dediğiniz kısımda anlayacaksınız. Sorun yok o kısım açısından ama diyelim ki bank seçimi yapmak istiyorum ben. Bank seçimi yapacağım zaman buradaki girmem gereken değerler hangi bankı istiyorsam buradaki doğru kombinasyon olmalı. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Arkadaşlar aslında bakayım süreye, diğer RAM bölgelerine geçmeyeyim. Birkaç tane isterseniz örnek vereyim size. Hem e, buradaki mantığı anlamak açısından hem de e, yavaş yavaş kodları da en sona bırakınca, yani kodlardan sanki ayırıp anlatınca açıkçası biraz da böyle bazı şeyler tam oturmayabiliyor. O yüzden bazı örnekler isterseniz ben buraya yazayım. Bu örnekleri de dikkate alırsanız belki daha akılda kalır. Mesela hiç ne iş yaptığını örneğin daha söylemediğim bir komut. Yine e, ismini bildiğiniz için şimdi ikisini birbirine birleştirebilmeniz lazım. Mesela setbit R S sıfır. Böyle bir komut yazsam ne anlama gelir sizce? Ya da bunu temizleyecek komut da var. Clear R S bir. Böyle yazdım. Bu ne anlama geldi? Bu komutları doğru kabul ederseniz arkadaşlar, yani bu komutların yani var olduğunu bilmeden bu komutu bilmek herhalde hemen hemen imkansız. Ama böyle bir komut ben size var desem yorumlamak çok basit, değil mi? Hangi duruma karşılık geliyor bu? Setbit R S sıfır, clear R S bir. Böyle bir komut var. E mantıken set kelimesi e diğerinin tersi gibi düşünürseniz, çünkü clear hepiniz anlarsınız bunun ne iş yaptığını. Sıfırlıyor R S bir bitini. E diğeri de set bit, setliyor tersi mantıkla düşündüğünüzde bir yapıyor. Dolayısıyla mantıken yaptığı şey R S bitini, R S sıfır bitini bir yapmak, diğerini sıfır yapmak. Yani bank bire geçilmiş arkadaşlar burada. Bank bire geçilmiş diyebiliriz. Tamam? Bunun anlamı bu. Peki bunu unutun yani e, ya da yeni bir örnek gibi düşünün. Mesela ben şöyle yazsaydım, yani başını bilmiyorum. Başı bu değil arkadaşlar. Bir önceki örnek değil. Diyelim ki sadece şunu yazdım. Set bit R S bir. Şimdi ne diyecektiniz? Yani ne oldu sizce? R S sıfır ile ilgili bir bilgi yok. Değil mi? Bunun bir öncesi varsa, yani bu ilk mantıken komut değilse bizim yazdığımız komutlar arasında, o zaman öncesini bilmemiz lazım. R S sıfırın durumunu bilmemiz lazım. Genel olarak yani kağıtta yazıyorsanız bunu mantıken öncesine elle manuel bakmanız lazım. Yani gözle bakmanız lazım elle yazdığınız şeylere. Ama Keil ortamını göstereceğiz veya bakabilirsiniz Keil ders videolarımıza. Keil'da tabii böyle bir zorunluluğunuz yok. Keil'da soldan hemen kontrol edebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki mantık şu arkadaşlar. R S birin birleneceği kesin. Yani bundan biri olacak değil mi? Bakın burada R S bir sıfırmış kabul edin önceden. bir olacak. Yani bu olacak. Ama bu olduğu zaman bakın iki durum var. Yani bu sıfır da olabilir, bir de olabilir. Yani ben bank iki ya da bank üçten birine geçeceğim kesin. Ama hangisine geçeceğim? Bunu bilmiyorum.
Ha, şöyle bir bilgi verildi size. Bundan önce hiçbir bank geçiş komutu yok. Yani başka komutlar olabilir. Yani bir mikro denetleyici çalışmaya başladı ama hiçbir bank değişikliği yok. O zaman ben bunun hangi bank olduğunu söylerim. Hangi bank arkadaşlar? Daha önce bir bank geçişi söz konusu değilse burada. Bunu yazayım isterseniz. Daha önce bank geçişi yoksa hangi banktayız? Bank ikiye geçilir. Çünkü evet, Alper arkadaşımız yazmış, İbrahim arkadaşımız da yazmış. Evet, niye? Çünkü arkadaşlar default ben reset işlemi sonrasında bank sıfırda olduğumu bilmem lazım. Yani özetle bakın bir bilgi daha, onu da buraya not edelim. Reset sonrası bulunulan bank diyorum buraya. Tamam. Bunu biliyorsanız o zaman bundan sonraki bilgiyi de ikisini birleştirip bulmanız çok basit. Evet arkadaşlar, aslında ben şu kısımla ilgili de birkaç örnek yazmayı düşünmüştüm. İsterseniz onları da buraya yazayım. Şu rengi kullanmışız. İsterseniz şuraya başka bir renk kullanayım. Örnekleri genelde aynı renk yapmaya çalışayım. Ne yapalım bunu? Evet. Birkaç örnek de bunun için yapayım. Komutlar arkadaşlar, komutların detayını anlatmıyorum. Yani komut henüz görmedik. Sadece buradaki bilgilerle biraz kafanızda şimdiden bir şeyler şekillendirsin diye bazı örnekler yazıyorum. Yoksa yani ne şu komutların ben ne iş yaptığını henüz anlattım size. Set bit clear basit ama yine de anlatmadım şeklinde düşünün şu anda. Yine şu anda yazacağım komutları da henüz anlatmadım. O yüzden hani mantıken bu komutun işlevi buymuş artık bundan sonra bilmek zorundasınız gibi düşünmeyin. Ama buradaki mantığın nerede en azından kullanılacağının temel düzeyde anlaşılması gerektiğini de söyleyebilirim. Bakın normalde ben şöyle bir komut kullanıyorum. Move. Mesela buradaki adreslerden bir tanesi. Atıyorum sıfır bir hex adresine herhangi bir veri yaz. Yani bu veriyi örneğin bakın şöyle yazabilirim ben. Diyelim ki üç sıfır hex yine. Ya da ya da bu böyle kalsın. Sadece bank farkını göstermek için bir şey yazalım önce. R bir Yine aynı şeyi yazalım. üç sıfır hex. Bakın arkadaşlar, şimdi yapılan şey şu. Move sıfır bir hex adresine üç sıfır hex bilgisini yaz. Bu bunu yapar. Yine R bir yazdığım zaman üç sıfır hex adresine bu veriyi yaz. Bu, bu komut da çalışır. Ama şu andaki olay şu. Şuradaki sıfır bir hex her zaman aynı şeydir. Buradaki ise her zaman aynı şey değildir. dört farklı seçenek var, değil mi? Hangi banktayım? Yani bu R birin sıfır bir hex olma ihtimali de var. Eğer bilmiyorsam hangi bankta olduğumu. Bu ihtimal yani yüzde yirmi beş, değil mi? Ama diğer üç banktan herhangi birinde de olabilir. Dolayısıyla buraya sadece şöyle bir not yazayım. Geçelim bu kısmı. Çünkü bunların üzerine detaylı şekilde konuşacağız. Şöyle bir şey yazayım, herhalde yeterli olur. Onun dışındaki tüm durumlarda zaten farklı. Sadece bank sıfırda bulunulduğunda bu iki komut aynı sonucu verir. Yani diğer durumlarda vermez demek bu arkadaşlar. Arkadaşlar soru varsa yazın lütfen aşağıya. Ben bir sonraki kısımda RAM'in diğer bölgelerine geçiş yapacağız ama bu bölgelere de yine hep atıfta bulunacağımız için sorularınıza da cevap veririm. Varsa ilave vermemiz gereken bilgiler, onları da açıklarız. Ama temel olarak bank bölgesinin mantığı ve detayları bu şekilde hem P S W'yi anlatmış olduk hem temel olarak bank bölgesini anlatmış olduk. beş dakika sonra görüşmek üzere.